Yani şu anda tabii ki son, yani öyle bir teklif de henüz gelmedi. Ama tabii ki hedefim teknik direktörlükle yapmak ve başarılı olmak tabii ki. Ama şu anda görüşmeler oldu bazı kulüplerle ama kafama yatan böyle uygun bir şey daha henüz gelmedi.
Daha önce Fenerbahçe'ye.
Yani Fenerbahçe bu sene çok olağanüstü bir kadro kurdu. Gerçekten kadro planlamasını çok düzgün bir şekilde yaptılar, mühendisliğini. Hem ilk 11 hem yedek oyuncular olarak gerçekten çok iyi bir kadro kurdu. Ve şu anda da ligde de 8'de 8, Avrupa'da da 8'de 8 yaparak 16-16'da maşallahları var diyelim. İyi bir çıkış yaptılar. Ben şu anki Fenerbahçe'yi bizim dönemimizdeki Fenerbahçe gibi görüyorum. Çünkü İsmail 6, bizim dönemimizde Mehmet Aurelio, iki tane çok koşan, çok mücadele eden, top tekniği iyi olan oyuncular. Bizde Appiah, bugün Fred, hemen hemen aynı özellikli oyuncular. Sadece Appiah biraz daha skorer bir oyuncuydu. Alex'e de Szymański benzetiyorum. Hep ceza sahasının etrafını dolaşan, kaleyi gördüğü anda kaleyi şut atabilen oyuncular. Zaten Tadic'le Dzeko'yu konuşmaya gerek yok. İki tane lider oyuncu. Ki muhtemelen de Fenerbahçe kulübü onları tabii ki hem oyuncu olarak ama daha çok lider olarak transfer ettiler. Onlar da başarılı bir şekilde hem atıyor hem attırıyorlar. Fenerbahçe gerçekten bu sene çok çok değerli bir kadro kurdu. Belli hedef, tek hedef var, o da şampiyonluk ve Avrupa'da da olursa inşallah başarı. Ama aynısını ben Galatasaray için de söyleyebilirim. Galatasaray da gerçekten çok iyi bir kadro kurdu. Hem yabancı hem yerli oyuncularla güzel bir karışım yaparak onlar da Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için güzel bir kadro kurdular. Zaten de şu andaki puan durumuna bakıldığında da iki takımın lig sonuna kadar götüreceği gösteriyor. Ve aralarındaki oynayacak maçlarda da şampiyonluğu belirleyecektir diye düşünüyorum.
Zaten bu sene bir yetişebilecek bir takım.
Ya aslında Beşiktaş'ın kadrosu da çok iyi bir kadro. Hani çok değerli oyuncuları var, çok kaliteli oyuncuları var. Ama maalesef işte son haftada Şenol Hoca işte ayrıldı. Bugün Burak Hoca takım başında. Yarın yeni bir hoca mı gelir, Burak Hoca ile yoluna devam ederler tabii ki bilemiyoruz ama Beşiktaş'ın da çok kaliteli bir kadrosu var. Ki bana göre de aslında bu üç büyükler arasında bakıldığında en tempolu oynayan, en böyle dikine oynayan takım aslında Beşiktaş. Çünkü özellikle Gedson Fernandes yani çok farklı bir oyuncu, çok farklı bir yetenek. Gerçekten topu ayağına aldığında bir anda hızlanabilen ve hücuma çıkan bir oyuncu.
Oyunu soğutması gerekirken de topu alıp işte iyi pas yapan, takımı soğutan, durduran bir oyuncu. Yani takımın gerçekten vitesi Gedson Fernandes. Onun tabii ki olmayışı şu anda Beşiktaş'ı bir zor duruma bıraktı ama yine de Beşiktaş şampiyonluğu zorlayacak takımlardan bir tanesidir.
Şenol Güneş mi Burak Yılmaz?
Ya Burak Hoca benim takım arkadaşım zaten Beşiktaş'ta. Biz birlikte top oynadık. Önce çok karakterli bir oyuncu. Çok düzgün bir insan. Ki son maçta da görüntü şunu bana gösterdi. Atılan gollerde çok büyük bir mutluluk yaşadı takım. Muhtemelen de bu da futbolcu grubunun Burak Hoca'yı benimsemesi, sevmesidir. Burak Hoca da genç bir hoca. Belki ilk defa teknik direktörlük yapıyor. Hocalık bölümüne geçti. Futbolcu tarafından şimdi hocalık tarafına geçti. Onun için tabii ki kolay değil. Bir de Beşiktaş büyük bir camia. Ama hani Beşiktaş'ın biraz da düşüncesine bağlı bir şey. Çünkü şu anda arasında 8 puanlık bir fark var. Hani Beşiktaş kulübü artık hani biz belki bu sene şampiyon olamayacağız ama yukarı zorlayacağız düşüncesine girerse Burak Hoca'yla devam edilebilir. Ama biz tekrardan hani şampiyonluk en büyük adaylarından bir tanesi olacağız zihniyeti varsa mutlaka yeni bir hoca getireceklerdir diye tahmin ediyorum.
Aynı ekipte Gökhan İnler de var aslında. O da çok tecrübeli bir isim.
Yani Gökhan İnler hem futbolcu ama biraz da yönetici durumuna düşecek önümüzdeki sene. Tabii ki Gökhan İnler kaliteli bir oyuncu, kariyerli bir oyuncu. Zaten daha önce de Beşiktaş'ta da oynadı, uzun süre oynadı ve çok da başarılı oldu. Yani <clears throat> ama bildiğim kadarıyla Gökhan İnler hala şu anda futbolcu statüsünde gözüküyor. Ama tabii ki seneye ne olur arasını Allah bilir.
Genel olarak
Yani çok ilginçtir yani bazı kulüpler işte yabancı sayısını azaltmasını istiyorlar. Bazı kulüpler ise tam tersini serbest olsun istiyorlar. Ki benim fikrime göre de serbest olması gerektiğini düşünüyorum. Evet hani zaten iyi bir yerli oyuncu zaten oynar. Şimdi bugün misal olarak söylüyorum, Ferdi Kadıoğlu'nu kim kesebilir? Bugün Kerem Aktürkoğlu'nu kim kesebilir? Veya Beşiktaş'ta kaleci Mert'i veya oynarsa işte Ersin'i, bugün Ersin'i ya kim kesebilir? Uğurcan'ı kim kesebilir abi? Kimse kesemez. Zaten yerli oyuncu, kaliteli yerli oyuncu zaten oynar. Ki yanlış hatırlamıyorsam da biz yurt dışında yerli oyuncu satışımızda işte yabancı statüsü serbest olduğuna daha çok futbolcu verdik. Yani o yüzden de serbest olması tabii ki daha makul. Hem böylelikle Türk futbolu da daha çok gelişir. Ama gelecekse de şunu da söyleyeyim. Gelecekse yabancı oyuncu, kaliteli yabancı oyuncu gelsin abi. Hani böyle sağdan alıp soldan alıp yabancı oyuncu gelmesin. Gelecekse gerçekten Tadiç gibi, Muslera gibi, hani öyle oyuncular gelsin. Gedson Fernandes gibi, Aboubakar gibi oyuncular gelsin. Ki o zaman lig daha heyecanlı, daha kaliteli olur diye düşünüyorum.
Yani Erol Hoca benim takım arkadaşım. Biz Adanaspor'la birlikte top oynadık. Ardından futbol bitince ben aslında futbolla alakalı hiçbir şey düşünmüyordum. Ben artık sadece kendi özel hayatımı yaşamak istiyordum ama Erol Hoca hep bana işte oğlum artık sen hoca olman lazım, hoca olman gerekir. Sen işte kariyerli bir insansın, düzgün bir insansın, artık hoca olman lazım diye hep böyle konuştu benimle. Ve beni bir gün ikna etti. Onun sayesinde zaten hocalığa başladım. Ardından kendi çapımda işte Eyüpspor, Karabükspor, sonra işte Kardemir, Karabükspor'dan sonra da Karaköprüspor'a gittim, Şanlıurfa'ya, 3. lige. Sonra Uşakspor'a geçtim ve ardından da Erol Hoca beni ekibine dahil etti. Ve Alanyaspor'da başarılı bir şekilde orada başarı yakaladık. Süper Lig'de benim o zamanlar ilk tecrübemdi. Ama çok şeyler de öğrendim. Ardından Fenerbahçe'ye beraber geçtik. Sonra Gaziantep Futbol Kulübü'yle birlikte çalıştık. Çok şeyler de öğrendim ondan. Allah ondan razı olsun. Bugün de kendisi Cardiff'te. Ve çok başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor. Erol Hoca gerçekten hani birlikte çalıştığım için söylemiyorum. Futbolu gerçekten çok iyi bilen bir insan. Antrenörlüğü, teknik direktörlüğü gerçekten çok bilen bir insan. Karakteri de çok düzgün bir insan. İnşallah daha da başarılı olur ve Cardiff'le Premier Lig'e çıkar. Gönlüm tabii ki ondan yana. Kolay değil çünkü gerçekten Championship'te bu başarıyı yakalamak. Yanlış hatırlamıyorsam 5-6 maçta 5 galibiyet, bir son bir beraberliği var. İnşallah Cardiff'te orada başarılı olur. Biz de burada onun mutluluğunu devam ettiririz, yaşarız.